Karabiber. Her yerine atıyoruz. Sonra Fairy bulaşık deterjanla parmağımızı buluyoruz. Böyle buna değdirdiğimizde hepsi kaçıyor. Çok iyi değil mi? Şuradan altı tane kibrit çıkarıyoruz. Şu şekil bir tanesi ortaya gelecek şekilde bantlıyoruz. Sıkıca bantlamamız lazım ki bunu bantladık. Şurasından küçük bir parça alacağız. Şöyle şu ortadakini içeriye gönderiyoruz. Şöyle iyi şuralarda kalsın. Kestiğimiz parçayı şuraya sıkıştırıyoruz. Bunu hazırladık. Şimdi sertçe buraya vuracağız. Su dolu şişe ağzına kadar doldurdum. Böyle yaptım. Şimdi ters çeviriyorum. İnşallah dökülmez. Dökülmüyor. Hazır bunu sıcak suya sokuyorum. Balon şişiyor. Çıkarıp soğuk suya sokuyorum. Balon iniyor. Yaktığımız yeri suya sokunca gümüş yumurta oluyor.
sekiz on tane kibritin burasını alacağız. Şimdi bunu iyice döveceğiz. Şimdi kibritin burasını sürterek çıkaracağız. Bunu şimdi buraya alıyoruz. Birkaç damla su koyacağız, hamur gibi olacak. Şu sağlam kibritlere buluyoruz bunu. İyice sonra kenara alıp bekleteceğiz kurumasını. Burada kurumaya bırakıyorum.